Allah'ım ya Rabbim. Bu evde neden her dakika misafir var? Tamam Mine, yapabilirsin. Merhaba.
Kız Mine hoş geldin. Hadi gel gel buraya, gel otur yanımıza. Ha, Sapancalara gitmişsiniz, okulca gelmişsiniz. Erkeklerle aşna fişne yapmamıştır değil mi bu kız oralarda?
Muzaffer teyze, yoksa o da mı burada?
Efekan mı? E tabi o senin odana çıktı, oyun oynuyor şimdi.
Benim hemen odama çıkmam lazım.
Efekan'ı nasıl da seviyor, çıktı yukarı, gördün mü?
Tabletimi hemen bana ver. Onu bana ver.
Ya.
Çabuk ver şunu bana.
Yok vermem. Oyun oynuyorum.
Odama yaptıklarından sonra bununla oynamana izin vermiyorum. Köpek misin be, ısırıyorsun tabletimi bırak. Küçük velet.
O zaman ben de boyama yaparım.
Hele bir dene. Seni çakmakla yakarım. Kız ne oluyor daha gelir gelmez bu sesler?
Bana bak, biz şimdi Muzaffer teyzenle yan komşuya geçeceğiz. Siz de burada kardeş kardeş oynayacaksınız, tamam mı?
Anne ya hayır ya hayır.
Muzaffer aşağıdan duyacak. Sen şimdi Efekan'la oyun oynarsın. Ödevlerini yaptırırsın. Yemeğini yedirirsin. Bir de tuvaleti falan gelirse tuvalete götürürsün. Hadi bakalım biz geleceğiz, tamam? Oynayın güzel güzel Efekan. Ha, hadi bakalım.
Ya of yeter ya, beni bu veletle tek bırakmayın.
Kaldık mı baş başa? Pörtlek gözlü ördek götlü.
Sen çok oldun artık. Ağzına acı biber süreceğim. Al bakalım al.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Cennetten çiçek mi topla?
Sen insan mısın ya? Bana bak, bugün seninle bir anlaşma yapıyoruz. Sen benim dediklerimi yapacaksın, ben de seninkileri. Ama önce benim dediklerim olacak. Gel benimle salona.
Tablet, tablet, tablet. Tablet, tablet, tablet.
Otur yerinde. Şimdi sana kuralları söylüyorum. Eğer 10 dakika boyunca yerinde oturup hiçbir şekilde ayağa kalkmazsan ve konuşmazsan ben de sana 10 dakika boyunca bu tabletle oynamana izin vereceğim.
Ama Mine abla, benim kıçımda kurt varmış. Annem öyle söylüyor. Ben yerimde duramıyorum ki.
Bu nasıl bir anne ya? Sen bilirsin o zaman, tabletle oynamak istemiyor musun?
İstiyorum.
İstiyorsan oturacaksın. Ve şimdi buradan tam 10 dakika başlatıyorum. Başla.
Durdum.
Sakin ol, 5 dakikadan az kaldı, yapabilirsin. Dayanabilirsin, son 1. 5, 4, 3, 2, 1. Başardın.
Aa, tablet, tablet, tablet.
Şimdi ben senin yemeğini hazırlayacağım ve sana bu tableti vereceğim. Uslu uslu masada oturup oynayacaksın. Ama eğer bir yaramazlık yaparsan bu sefer bu tableti bir daha sana asla vermem. Al bakalım.
Tablet, tablet.
Şşş, sakin ol, ben sana yemeğini getiriyorum. Yani bence gayet güzel. Evet Efekan, yemeğini getirdim. Hayret, bir yaramazlık yok.
Aa, yemek mi?
Patlıcan yaptım, yiyecek mi?
Aa, ben yemem onu.
Aç bakalım ağzını.
Ya istemiyorum.
Olmaz, uçak geliyor.
Uçak senin ağzına girsin.
Bak alırım tabletini.
Bana ne ya?
Hadi ama bak, patlıcan yersen bir dilim de pizza vereceğim sana. Dur. Tamam, pizza çorbası sever misin? <laughs> Şu an dünyanın en saçma çorbasını yaptığımın farkındayım.
Biraz patlıcan.
Bir dilim de pizza. <laughs> Ay bu gerçekten korkunç olacak. Ama bebekler lapa şeyleri sever yani, değil mi? Ay, pizzalı lapa çorbası. Al bakalım Efekancığım.
Çok güzel.
Çocuğun damak zevki gerçekten korkunç.
Mine abla bitti bu.
Ne ara bitirdin küçük manda? Öf, öf, leş gibi kokuttun.
Sırtım geldi. Bir de kakam geldi.
Midemi bozdu. Çabuk hadi gel tuvalete, çabuk. Hadi bakalım Efekancığım, geç otur şöyle. Ha, otur güzel güzel. Bitirince söyle, popişini silmeye geleceğim, tamam mı? Hep buraları pisletmiş ya.
Mine abla. Kimse. Küçük Mine ablaya söylesene kakam bitti.
Oh be, bendeki de kafa yani.
Mine abla. Kakam bitti.
Ekip, ben gerçekten bazen katlanamıyorum. Üf, çıldıracağım zaten. Siz ne yapıyorsunuz? Bana mı sesleniyor? Durun ben geliyorum. Ay çocuğu unuttum. Geldim. Eldiven, maske bir şey lazım. Ah, geldim geldim. Benim. Ah, lağım gibi kokutmuşsun. Tamam. Şimdi o güzel popişini sileceğiz. Tamam mı canım benim? Hadi bakalım Efekancığım. Şimdi ödevlerimizi yapıyoruz.
Ya ödevler çok sıkıcı.
Bir kalem, bir kalem daha. Kaç kalem yapar?
Bir.
Hii, ne yapıyorsun sen ya? Öyle şeyler yapmıyoruz.
Ne yaptım ki? Ben yapmadım, o yaptı.
Kim yaptı? Allah'ım ya. Hadi bak. Bir kalem, Bir kalem daha kaç kalem eder?
1, 2.
Aferin, aferin. İşaretle orayı bakalım. Bir kalem, iki kalem daha kaç kalem eder?
3.
Sen bir yerden kopya çekmiyorsun değil mi? Tamam, diğer sorumuz iki kalem. İki kalem daha kaç kalem eder?
Tablet, tablet, tablet.
Ne tableti ya?